Listemizin dört numarası değerli dostlar. Megane iki. Çok satılması ve acayip piyasasının olması dışında abi herhangi bir esprisi yok. dört yüze Megane iki alacaksanız da abi bir altı motorunu alın. bir altı on altı valflik atmosferik benzin L P G'ye uyumlu motorunu alın abi. Çünkü yani dört yüzlükteki dizeller aynı diğer arabalarda olduğu gibi sizi biraz üzebilir. Ee, arızadan başınızı kaldıramazsınız. Ee, özellikle şeyden dolayı, elektronik aksamından dolayı. Ama şöyle bir şey var. Hem hem ustası bol, hem parçası bol. Ee, sanayiye gittiğiniz zaman yüksek meblağlar ödemek zorunda kalmazsınız. Hem de değerli dostlar piyasası aynı peynir ekmek olan arabalardan bir tanesi yani. Evet, ilk üçe geldik değerli dostlar. üç numara Focus bir. Konfor arkadaşlar bu arabanın göbek adı abi. bir altı yüz beygirlik yetip de bu arabaya artıyor bile. Piyasası çok hızlı değil, çok da yavaş değil abi. Tam böyle camız havası. Ee, yani dört yüz bin